M R P iki sistem tanımları. M R P iki modülünde makine vardiya mola tanımları yapılır. Makine vardiya mola tanımlarında herhangi bir çalışma gününe ait mesai başlama ve bitiş zamanları, mola süreleri tanımlanır. Aktif kaydı kopyala butonu yardımı ile bu mesai ve mola tanımlarının haftanın hangi günleri için ve geçerli olacağı son tarih belirlenerek ileriye dönük bir vardiya tanımı yapılır. Makine duruş tanımları yapılır. Bu alanda yapılan tanımlar makine duruşları girilirken çoktan seçmeli bir şekilde gelecektir. Benzer operasyonların yapıldığı makinaların gruplanması için iş merkezi tanımları yapılır. Operasyon tanımları sekmesinden işletmede üretilen ürünlerin operasyon tanımları yapılır. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, operasyon tanımı tedarik ise operasyon türü de tedarik, operasyon tanımı fason ise operasyon türü de fason olmalıdır. Tedarik ve fason operasyonları haricindeki diğer operasyonlar işletme içi operasyonlar olduğundan operasyon türleri iç operasyon olarak seçilmelidir. Makine tanımlarında işletmede mevcut olan makinaların tanımları yapılır. Tanımlamada makine adı, varsa seri numarası, alınış tarihi ve işlem merkezi bilgileri kaydedilir. Ayrıca her bir makinenin bir saatlik çalışma sonucu elektrik şebekesinden çektiği enerji kilowatt cinsinden, doğalgaz kullanılıyorsa bir saatte şebekeden çekilen doğalgaz miktarı metreküp olacak şekilde kaydedilir. Makinede çalışan personelin bir saatlik ücreti yine sisteme kaydedilir. Makine personelleri sekmesi altında makinede çalışan personellerin ataması yapılır. Makine bakım bilgileri sekmesi altında ise makinenin bakım bilgileri ve periyotları belirlenir ve belirli bir dönem için otomatik oluşturulur.